Suya dokunur yenilik. Üstün teknolojisiyle her damlada sağlık. Philips.
Savaş uçakları havalandı. Irak'ın kuzeyinde yirmi bir terör hedefi vuruldu. Türkiye'nin sınır ötesinde terörle mücadelesi kararlılıkla devam ediyor. Mehmetçik bölücülerin inlerine giriyor. Terör yuvaları tek tek yok ediliyor. Irak'ın kuzeyindeki Metina, Gara, Hakurk ve Kandil bölgelerinde terör yuvaları tek tek tespit edildi. Ardından savaş uçakları havalandı. Bölge bombalandı. Hedefler on ikiden vuruldu. P K K'lı teröristlerin kullandığı mağara, sığınak, barınak ve tesisler kullanılamaz hale getirildi. Bölücü örgüt mensuplarına ait yirmi bir hedef yerle bir edildi. Hava harekatını duyuran Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri terörle mücadeleye son terörist etkisiz hale getirilinceye kadar devam edecektir ifadelerini kullandı.